Colo Colo'dan Sinan ve Berkant'la birlikteyiz. Bugün sizin adınıza aslında güzel bir müsabaka vardı. İlk başta öne de geçtiniz. Sonra rakibiniz sizi yakaladı. Son dakikalarda birbirinden güzel gollerle maçı galibiyette tamamladınız. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle güzel bir maçtı. Rakibi tebrik ederiz. Gayet mücadeleciydi. Gözüküyormuş. Gayet mücadeleci bir maç oldu. Ee, zorlandık, eksiktik bugün. üç kişi eksikti takımdan ama arkadaşlar, yedekteki arkadaşlar sağ olsun iyi oynadılar. Bir de Keçiören F K hakkında geçenki röportaj hakkında bir düzeltme yapacaktım. Keçiören F K'dan iki üç kişi arkadaşım sanırım yanlış anlaşılmış takım olarak. Ee, kaptan yanlış anlamış bizi. Biz onlarla rekabet içindeydik. Onları yeniyoruz dedik. Hani Keçiören F K ile daha yapmadık. Takım oturduğunda on on beş gün sonra güzel bir maç yapacağız inşallah. Onu da düzeltmiş olayım. Teşekkür ederim ben. Sinan abiye bırakayım.
Öncelikle takım arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık. Çok güzel oynadılar. Çok güzel mücadeleydi. Rakibi de tebrik ederim. Yani biz yakışanı yaptık kendimize. Her zaman zaten en önde biziz.
dörtte dört yaptık.
Sonuna kadar da gideceğiz.
Devam ediyoruz. İnşallah böyle devam eder.
Saygılar. Herkese başarılar dilerim.
İyi akşamlar.
Değerli görüşleriniz için teşekkürler. İyi akşamlar. Size de ligde başarılar diliyorum.
Teşekkürler.